Hikayecilik konusunda kendimi geliştirmek için bazı yönetmenleri yakından takip ediyorum. Bunlardan biri de Steven Soderbergh. Spielberg diyeceğimi zannettiniz ama ona gelmeden önce Soderbergh'ten biraz bahsetmem lazım. Çünkü bu videoyu yapmama asıl ilham veren kişi o. Kendisinin bir blogu var internette. Extension765.com adresinden her yıl okuduğu kitapları, izlediği filmleri filan paylaşıyor. Ve o sayede ben de epeyce ilginç şeyler keşfediyorum. Ve tabii çok verimli bir yönetmenin zihin dünyasını dikizlemenin verdiği keyif de apayrı oluyor doğrusu. İşte geçen yıl izlediklerine bakarken ilginç bir şey fark ettim. Jaws filmine kafayı fena halde takmış. Defalarca kez izlemiş, kitabını okumuş, hakkındaki belgesellere bakmış, kamera arkasını araştırmış. Sadece 2024'te değil, ondan önceki yıllarda da böyle bir takıntısı var. Biraz daha araştırınca bakın ne buldum.
I've seen Jaws in a theater 31 times.
12 yaşında başlamış ve yönetmen olmaya bu filmle karar vermiş. Üstelik bu Jaws takıntısı ona has bir şey de değil.
Is this your first time? Ninth time. Your how many? Ninth.
Bazı insanlar için bu film tüm zamanların en iyi filmi.
It's the film I've seen the most, and I could still watch it if it's on any time.
Yani gerçekten de zamansız bir film diyebiliriz. Bir de mevsimsel. Yaz filmi kavramını icat etmiş bir yapım. Onu her yıl 4 Temmuz'da izleyen editörler var mesela.
August? For Christ's sake, tomorrow's the 4th of July.
Her izleyişte yeni bir şeyler keşfettiklerini söylüyorlar. O zaman bu film devasa bir balığı avlamaya çalışan 3 adamın bir teknedeki macerasından biraz daha fazlası olmalı. Acaba öyle mi? Yoksa Quentin Tarantino biraz abartıyor mu?
You said that there are very few perfect movies.
I think Jaws fits into that.
Bundan tam 50 yaz önce gösterime girdi Jaws filmi. O zamana kadar iddialı filmler kışın gösterilirdi. Çünkü yaz ölü mevsimdi. İnsanlar yazın tatile gider, serinlemek için sahillere akardı. Kim sinemaya gidecek ki? Jaws filmi işte böyle bir ortamda vizyona girdi ve sinemaların önünde uzun kuyruklar oluşturdu. O güne kadar yapılmış en çok kazandıran film oldu. Ve aslına bakarsanız oldukça entelektüel bir canavar filmiydi bu. Aynı zamanda biraz kehanet gibi de bir filmdir bana göre. Diğer dünyalara aitmiş gibi bir havası vardır. Birçok şeyin kesişiminde oturur. Geçmişin, geleceğin, yüksek sanatın, popüler eğlencenin, mitolojinin ve tarihin. Bir de takıntının. Evet, bu filmi bir takıntı haline getirenlerden yola çıktık madem, yine bu kelime üzerinden bir okuma yapalım. Çünkü 50 yıldır pek çok analizi yapılan bu filmin hiç bu yönden değerlendirildiğini görmedim ben. Normalde insanlara özgü bir şey olarak biliriz takıntıyı. Zihnimizin belli bir şeye tekrar tekrar dönmesi, onu bırakmakta zorlanması gibi bir anlama gelir. Psikolojide bu spektrumun en uç noktasında obsesif kompulsif bozukluk gibi bir takım şeyler olduğunu da görüyoruz ama bu kelimeyi gündelik hayatta biraz daha yumuşak, hatta biraz yaratıcı anlamda da kullanırız değil mi? Her zaman kötü değildir yani. Mesela Soderbergh'in bu filmi bir takıntı haline getirmesi böyle bir şey. Çünkü en nihayetinde film hakkında bir kitap yazmaya başlamış. Takıntı sadece insanlara özgü bir şey de değil üstelik. Hayvanlarda da tekrar eden davranışlar var. Kafesteki bir kaplanın hep aynı rotayı yürümesi ya da evcil bir köpeğin kuyruğunu kovalaması gibi örnekler takıntıya benzer döngüsel davranışlar. İşte Jaws filmindeki o köpek balığı Biyolojik olmasa da dramatik anlamda takıntılı bir karakter gibi resmedilir. Yönetmen Spielberg onu bilinçli ve ısrarlı bir antagoniste dönüştürür. Başlangıçta köpek balığının kendisini bize hiç göstermez. Onu hissettirir. Sadece iki notayla. Dım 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 dım. Filmin müziklerini yapan John Williams da takıntılı biri. Okyanusun derinliklerinde yaşayan bir canlıyı en alt oktavdan iki notayla konuşturuyor. Bu iki nota yavaşça yaklaşan bir şeyin ritmine dönüşüyor. O ritim bizim kalbimizi hızlandırıyor. Bilinçaltımız alarm veriyor. Tehlike yaklaşıyor. Kaç, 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 kaç. İşte böylesine ilkel, böylesine vazgeçemediğimiz dürtülere dokunuyor. Bir de bizi şartlandırıyor. Bu iki notayı duyduğumuz her yerde biliyoruz ki etrafta o köpek balığı var. Filmi bu gözle izlerseniz fark edeceksiniz. Bazı kandırmacalı sahnelerde o iki nota asla çalmaz. Ne zaman o iki notayı duyarsak işte o zaman orada o köpek balığı da vardır. Sadece iki notayla beynimizi şartlandırır. Bunun bir istisnası var ve zaten o istisna sahne bu filmi unutulmaz bir klasiğe dönüştürdü. Daha büyük bir tekne lazım sahnesi.
You're gonna need a bigger boat.
Ona geleceğiz. Bugün filmin 50. yıl dönümünden bakınca böyle bir değerlendirme yapıp başarısını çeşitli kriterlerle tescilleyebiliyoruz. Ama tersine mühendislik yapıp da filmin yapım sürecini incelediğimizde çok ilginç şeyler karşımıza çıkıyor. İlham verici şeyler. Çünkü hiç de kolay olmamış ve kimse böyle bir başarılı sonucu beklememiş bu filmden. En başta da yönetmen Steven Spielberg. 20'li yaşlarında olanlar özellikle dikkat kesilsin çünkü 27 yaşında girişmiş bu filmi çekmeye. Jaws romanını ilk kez gördüğünde ne anlama geldiğini bile bilmiyormuş. Yani sözlüğe bakınca çene anlamına geldiğini biz okuyabiliyoruz ama genelde bu dişçilerin kullandığı teknik bir tabir. Köpek balığı deyince akla ilk gelen şey değil. Zaten öyle olduğu için galiba bu film Türkiye'de gösterildiğinde denizin dişleri falan gibi daha artistik, daha çekici bir isim kullanmışlardı. Clickbait. Bu isim meselesini özellikle gündeme getiriyorum çünkü romanın yazım hikayesi de çok ilginç. Yazarı yayın eviyle anlaşıyor, hatta bir miktar avans da alıyor ve yazmaya başlıyor ama sürekli erteleyip duruyor. Yani hepimizin yakınıp durduğu o erteleme hastalığı sadece bize has bir şey değil.
A cloud in the shape of a killer shark.
Hatta Jaws romanının yazarı bu işi o kadar erteliyor ki yayın evi verdiği avansı geri isteme noktasına geliyor. Ama o parayı çoktan harcadığı için mecburen oturup romanı bitirmek durumunda kalıyor. Fakat bu sefer de bir isim bulamıyor. Aylarca isim düşünüyor, sayfalarca taslak dolduruyor ve bu işi de erteliyor. En sonunda romanın basımına 20 dakika kala yüzlerce alternatif içinden işte bu ismi seçiyor.
Jaws. Neden? Çünkü kısa bir isim bu. Yönetmen Spielberg'ün bunu çekmek istemesinin sebebi ise onu yaptığı ilk filme benzetmesi. Duel filmine. Benim en az Jaws kadar sevdiğim bir film bu. Duello anlamına geliyor. Neredeyse tümüyle yolda geçiyor ve sürücüsünü göremediğimiz bir kamyonun hikayesini anlatıyor. Ama öyle bir anlatıyor ki kamyonun kendisi bir canavar gibi. Ya da karayolunda yaşayan bir köpek balığı gibi.
Not only Rose Ochani on
Hikaye anlatma sanatında kullanılan bazı teknikler vardır. Mitolojik hikayelerden bu yana hep bu teknikler kullanıla gelmiştir. Dramatik çatışmalar. İşte ne gibi? İnsan insana karşı, insan makineye karşı, insan insan doğaya karşı. İşte Spielberg ilk filmi Duel'da insan makineye karşı tekniğini kullanmıştı. Şimdi ise insan doğaya karşı tekniğini kullanabilmek için karşısına bu Jaws fırsatı çıkmıştı. O da hemen bu fırsata balıklama atladı. Fakat kameranın arkasında bizzat kendisi insan makineye karşı çatışmasını yaşamaya başladı. Filmde gerçek köpek balığını oynatamayacakları için bir robot yaptırmaya karar vermişler. Ancak yapımcıların baskısıyla filmi bir yıl önce gösterime sokmak durumunda kalınca robot da aceleye gelmiş ve büyük teknik sorunlar yaratmış. Çekimler aksamaya başlamış. Oyuncuların vaktinin %80'i teknede robot köpek balığının tamir edilmesini beklemekle geçiyormuş. Hatta bu bekleme durumunu bekleyen oyunculardan birinin oğlu bir durum komedisine çevirip tiyatro oyunu haline bile getirmiş. Teknik aksaklıklar nedeniyle filmin çekimleri 100 gün uzamış. Yönetmen artık işten kovulma noktasına gelmiş. Ama ne demiştik? Takıntı. Kendisi takıntılı biri olduğu için çalışmayan o mekanik köpek balığına rağmen gerçek denizde çekim inadını bir türlü bırakmamış ve yaşadığı bu zorluklar onun daha yaratıcı çözümler bulmasını sağlamış. Köpek balığını gösteremediği yerlerde farklı açılar deneyip çözüm üretmeye çalışmış. Takıntının sağlıklı hali bu olsa gerek. Bizi sıkıştıran, kısıtlayan ortamlarda bize yaratıcı çözümler bulmamızı sağlıyor. Yani kamera arkasında her şey mükemmel gitseydi muhtemelen film bu kadar iyi olmazdı. Şimdi gelelim o klasik sahneye. Filmin 3 temel karakteri küçük bir teknede köpek balığı avına çıkıyorlar. Biri polis şefi, biri okyanus bilimci ve diğeri de avcı. Bu sonuncusu yani Quint karakteri çok kilit bir karakter. Moby Dick romanında bacağını koparan balinayı avlamaya çalışan kaptan vardı ya, Kaptan Ahab, onun gibi biri. İnsanlığın doğa karşısındaki önemsizliğini, çaresizliğini en iyi kavrayan kişi o. Bu üçlü arasındaki ilişkiyi şöyle tanımlayabiliriz. Hooper zengin bir bilim insanı, teknolojiye güveniyor. Quint deneyimli bir denizci, Hooper'dan pek hoşlanmıyor. Brody ise şehirli bir polis ve kendisini deniz tuttuğu için o da denizi sevmiyor. Ancak bir gece o teknede otururken birbirlerine vücutlarındaki yara izlerini göstermeye başlıyorlar. Bu sohbet çok komik başlıyor bu arada, adeta yara yarıştırmaca gibi. Quint'in izleri bir ömür süren kavgaların, savaşların izi. Hooper'ın izleri kendisi bir okyanus bilimci olduğu için daha çok deniz kaynaklı.
Some more
Eel.
Onları dinleyen Brody ise sessiz. Aslında bir anlamda biz izleyiciyi temsil ediyor. O yüzden sessiz, o yüzden önce anlamaya çalışıyor. Ta ki Quint'in kolundaki bir iz hakkında soru sorana kadar. O iz sildirdiği bir dövmeden kalmış.
Oh, well, it's a tattoo. I got that removed.
Quint'in 2. Dünya Savaşı sırasında görev yaptığı USS Indianapolis gemisinin arması.
Mr. Hooper, that's the USS Indianapolis.
Quint bu geminin Japonlar tarafından torpidolandıktan sonra 1100 askerle birlikte Pasifik Okyanusu'na battığını,
1,100 men went into the water. Vessel went down in 12 minutes.
ilk köpek balığını yarım saat kadar sonra gördüklerini anlatıyor.
Didn't see the first shark for about half an hour.
Hayatta kalan sadece 316 kişiymiş bu gemiden. Hayatım boyunca bir daha can yeleği giymedim diyor Quint.
I'll never put on a life jacket again.
İşte film tarihinin en önemli monologlarından birine dönüşen bu konuşma filme çok derin bir trajedi kazandırıyor. Yani komik başlayan o sohbet trajediye dönüşüyor. Trajikomik bir hal alıyor. Aynı zamanda ona bu mekanik dünya görüşünün ötesinde ruhani bir boyut, bir altyapı ekliyor.
So 1,100 men went in the water. 316 men come out. The sharks took the rest, June the 29th, 1945.
Köpek balığı o adaya geldiğinde Quint'in kurtulduğu olayın üzerinden neredeyse tam 30 yıl geçmiştir. Moby Dick'teki Ahab gibi Quint de aslında hayatta kalmaması gereken bir olaydan kurtulmuştur ama bu fırsatı bir intikam arzusuyla heba etmiştir. Yani filmin kamera arkasındakiler gibi, yazar, yönetmen gibi hikayenin içindeki karakterler de takıntılı. Üstelik bu filmdeki her şey uydurma olsa da bu karakterin anlattığı hikaye tümüyle gerçek. İkinci Dünya Savaşı sırasında gerçekten de böyle bir gemi batıyor ve içindeki askerlerin çoğunun ölüm sebebi olarak köpek balıkları gösteriliyor. Yani onların bir antagonist olarak korku filmlerinde böyle kötü karakterlere dönüşmesi için elimizde pek çok sebep var. Suçlu onlar, biz değiliz. Oysa şunu pek düşünemiyoruz. O gemi neden batırıldı? Çünkü içinde uranyum taşıyordu. O uranyumu ne yapacaklardı? Little Boy adında bir nükleer bomba. Japonlar buna engel olabilmek için atom bombasının malzemelerini taşıyan o gemiyi batırmışlardı. Yani köpek balıkları değil, insanlar o insanların ölümüne sebep olmuştu. Üstelik o bombanın yapımına yine de engel olamadılar. Bu kez diğerleri intikamını iki şehir dolusu masum insanla aldı. Yani sahip oldukları o takıntı büyüdü, büyüdü, zincirleme bir felakete dönüştü. Atom bombasını yapanlar da ona karşı bomba yapılmasın diye gemi batıranlar da aynı girdabın içindeydi. Kontrol takıntısı.
Anyway, We delivered the bomb.
Nedense bir şeyleri sona erdirmek için hep daha büyük bir tekne lazım. Tekne ile teknoloji arasındaki kavramsal bağlantıyı da hatırlarsak eğer bize hep daha büyük bir şeyler lazım nedense. İşte Jaws deyince benim aklıma tüm bunlar geliyor. Köpek balığı değil. O sadece içgüdüleriyle hareket eden bir yırtıcı. Tek başına ne kahraman ne de bir suçlu. Antagonist ya da protagonist gibi rolleri biz insanlar icat ediyoruz. Sonra da aramızda dağıtıyoruz bu rolleri. Çünkü hikayemizin merkezinde daima kendimizi görmek istiyoruz. Denizin karanlığını anlamlandıramayınca korkumuzu bir canavara dönüştürüyoruz. Onu takıntımızla etiketliyoruz. Yok edemediğimiz korkularımıza sayfalarca isimler arayıp en kısasını bulduktan sonra öteki ilan edip rahatlamaya çalışıyoruz. Canavarı avlamaya gidenler aslında kendi takıntılarının peşine düşüyorlar.
You're gonna need a bigger boat.
Daha büyük bir tekne lazım sözü sadece dev bir balık için söylenmiyor. Bizim kendi içimizde büyüttüğümüz korkular, takıntılar, hatalar için de geçerli bu. Karanlık sulara açılmak tabii ki cesaret ister ama asıl mesele yanımızda ne taşıdığımız. Üzerinde gittiğimiz şey, o araç, o tekne. Eğer o tekneyi, yani teknolojiyi bakış açımızla, merhametimizle, sorumluluğumuzla büyütmezsek o canavar sandığımız şey her seferinde bizi yakalamak için yine suyun altından çıkıp geri döner. O yüzden belki de gerçekten ihtiyacımız olan şey daha büyük tekneler değil, daha derin bir anlayıştır.